Ben İsra'da, Miraç'ta alıp götürüldüğüm zaman, aleyhissalatu vesselam Miraç'a götürüldüğü zaman çok değişik şeylere şahit olmuştum. Faiz yiyenlerin misal aleminde, berzah alemindeki durumlarına şahit olmuştum. Zina eden insanların berzah alemindeki durumlarına şahit olmuştum. Hırsızlık yapanların berzah alemindeki durumlarına şahit olmuştum. Gıybet edenlerin de berzah alemindeki durumlarına şahit olmuştum. Ve işte bu tablo onu bize anlatıyor. Bir kısım insanlar gördüm. Tırnaklarıyla yüzlerini tırtıklıyorlar ve tırmalıyorlar. Dedim ki ya Cibril, bunlar kimdir? Buyurdular ki bunlar insanları didiştiren, kurcalayan, tırtıklayan, esrarengiz şeylerini, onların batın olan şeylerini faş eden ve insanların ırzları ve namusları mevzunda söz söyleyen, onları serrişte eden, mevzilere getiren, mevzu yapan, mevize yapan, halkı anlatan ve dinlettiren kimselerdir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Mümin, ırzının ve namusunun başkalarının dilinde olmaması için ne kadar hassas, ne kadar titiz ise, başkalarının haysiyetini koruma mevzunda da o kadar hassas ve o kadar titiz olacaktır. O kadar onu aziz tutacaktır. Hakkında o kadar iyi düşünecektir. Kendisi için istemediği şeyi başkası için de istenmeyen bir şey olarak kabullenecek, istemeyecektir. Bunu da yine başka bir hadisi şerifte Fahri Kainat Efendimiz sahih olarak ifade buyuruyorlar.